Başladı.
Şu anda terk edilmiş bir havuz girmekteyiz. Evet, gidiyoruz. Şu anda içeri giriyoruz. Şurayı. Evet, bakın. Malzemelere bakın. Zarar edilmiş. Camlar kırılmış. Devletin malını zarara uğratmışlar. Müteahhit parasını hepsini almış bunun. Görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, çıkalım. Şu tarafa bakalım isterseniz. Bakın. Malzemelere bakın. Tuvaletin hali. İçindeki malzemeler. Şuraya bir bakın. Görüyorsunuz işte. Evet. Şuraya bakın. Şu pozisyona bakın. Bu normal olimpik havuzumuz. Görüyorsunuz. Dünyanın masrafı yapıldı ama maalesef faaliyete girilmedi. Yazıktır, devletin parası. Kimse kabul etmez bunu. Evet, gelin buraya da bir bakın. Şuraya bakın. Buradaki malzemelere bakın. Buradaki malzemelere. Görüyorsunuz. Şuraya geçin, şu tarafa geçin. Bakın. İçindeki malzemeleri görüyorsunuz.
Bu memleket sahipsiz değildir. Açık ve net söylüyorum. Hakkımızı sonuna kadar alacağız. Şurayı görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Amacımız insanları kirletmek değildir. Eleştirilerimiz bu şekilde yapıyoruz. Diyoruz ki bu da ispatıdır. Sayın Nihat Çiftçi'ye söyledik. Eleştiri yaptık. Bizzat kendisine de söyledim. Maalesef dikkate alınmadı bizim sözlerimiz. Yazıktır ya. Bizim çocuklarımız bakacaktı. Oynayacaktı. Çocuklarımıza nasıl teslim edeceğiz burayı? Diğer ilçelerdeki havuzlara sahip çıktınız. Bu sahipsiz mi? Ceylanpınar hiçbir zaman sahipsiz değildir. Ceylanpınar'ın da kalemi vardır. Görüyorsunuz. Mermer taşlar yerinden sökmüş. Eğer Cumhurbaşkanımız bunu görmüş olsaydı kim bilir kimlere neler yapardı. Bu devletin malıdır. Kimsenin babasının malı değildir. Açık ve ne söylüyorum. Allah yardımcımız olsun. Başka bir şey demiyorum.
Şu güzelim alana baksana. Şuraya bak, ağaçlara bak. Süper bir alan ama hiçbir şekilde faydalanamadık malesef. Piknik alanı olabilirdi, bahçe olabilirdi. İnsanlarımız gelip burada piknik yapabilirlerdi. Maalesef. Yazık. Çok yazık.